Şimdi kısa bir tarihsel geçmiş aslında e, Vatikan ve Tapınak Şövalyeleri kitabınızda var.
Evet.
Ama kısa bir tarihsel geçmiş e, verirseniz üzerinde konuşmak biraz kolaylaşır.
Evet.
Çünkü Rodos Şövalyeleri, Malta Şövalyeleri, Saint John Şövalye, Şövalyeleri gibi bir takım şövalyeler var.
Evet. Evet. Evet.
Ee, ve bir de Tapınak Şövalyeleri veya işte Temple, Kudüs'ten Kudüs Şövalyeleri.
Evet. Knight Templars.
Ee, evet.
Evet.
Ee, nedir bunlar? Bunlar birbirleriyle ilintili mi? Yoksa birbirinden farklı gruplar mı?
Evet. Evet. Şimdi efendim bunlar bir defa şunu iyi tespit etmemiz gerekiyor.
Bunları...
Bu e, şövalyelik meselesinde bunlar dini ve seküler kuruluşlar olarak iki gruba ayrılıyorlar. Yani bir dini olan tarikatlar var, bir de seküler, dünyevi olan tarikatlar var. Şövalyelik dini tarikatlar içinde yer alırken aynı zamanda da seküler, yani silahlı mücadele yapan, hani cihat olayı var ya, İslamiyet'in cihat olayından önce de ta Bizans döneminde, Konstantin döneminde Hristiyanlar biz savaşmayız dedikleri halde savaşa katıldıkları için bunların bir adı da silahlı keşişlerdir.
Hı hı. Evet, siz...
Yani silahlı, ellerinde silah olan savaşan keşişlerdir. Bir paralellik gibi diye değil de gözümüzün önünde canlansın diye söylüyorum. Ee, Osmanlı'nın, Selçukluların son döneminde dağılırken ortaya çıkan Alp erenler gibi. Onlar da hem savaşabilen hem de dini kültürü çok yoğun olan, bilgisi ağır olan, yani ağır mücehhez yani bir dini bilgiyle donanmış kişilerdi. Zaten İslamiyet'i yayanlar da onlardı, Alp erenlerdi. Ee, Orta Asya'dan gelip ta Anadolu'ya kadar girebilen, savaşan, ölen, göze alan, her şeyi dini uğruna göze alan kişiler. Tapınak şövalyelerinin kuruluşu dini ve seküler amaçları birleştiren bir kuruluş olmuş. Kim birleştirmiş bunları? İkisini bir araya getiren Hristiyanlığın bugün için en tanınmış ve en çok sevilen azizlerinden biri. Aziz Bernard Clairvaux. Bu şahıs Türkiye'de de bunun piyesi de falan oynadı şimdi. Peter Abelard diye bir papaz var. Ee, Abelard ve Eloise diye oynadı Türkiye'de de tiyatrosu. İşte o Abelard'ı da mahkum eden şahıs bu. Bernard Clairvaux. Bunun yetiştirdiği bir papa var. Üçüncü e, Öjen, yani bunun öğrencisi, bu Clairvaux'un öğrencisi. Onun döneminde kutsiyet atfedildi Knight Templars diye bilinen gruba. Bugün bizim tapınak şovalyeleri dediğimiz grup bu. Şimdi Knight Templars'la bir de Hospitallers var. Bunlar da doğrudan doğruya hastane işlerini yöneten, bakım işlerini yöneten, Knight Templars'da tapınak şovalyeleri de işin silahlı korumacılığını yapan gruplar. Öbürkülerde Hospitalers'da onlar da gelen hacıları, Kudüs'e gelen hacıları veya tü-, tü-, tüccarları, evet, ağırlayan, orada yol gösteren, önünü açan, hastalık varsa hastalığını tedavi eden bir grup.
Yani ağırlama
Bunların hepsi keşiş ama. Özellikleri bu. Yani sıradan sokaktaki bir adam olamıyor böyle. Keşişler fakat aynı zamanda da silahlı mücadele yaptıkları için şövalyeler. Bunları şövalyelik düzeyine çıkartan demin sözünü ettiğim Aziz Bernard Clairvaux. Demek ki başlangıç böyle.
tapınak ismi de Süleyman Mabedi'nden
Tab Süleyman'ın mabedinin buldukları varsayılıyor. Yani bugünkü Al-Aksa Camii'nin, Aksa Camii'nin altında Süleyman'ın tapınağını ve daha da önemli işte gene bir ark diyoruz.
varsayılan, evet.
Orada da Yahudilerin kaçırılmış olan on emirin içinde yer aldığı ark aynı zamanda bir sandık demek. Efendim, Covenant sandığı demek veya insanın kalbi demek. Aynı göğüs kafesi diyoruz ya mesela, onun gibi o sandığı buldukları ve bulduktan sonra da e, bunu kaçırdıkları, nereye kaçırdıkları?
Hı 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 hı.
E, Habeşistan'a, eski Habeşistan'a, Etiyopya'ya, orada gizli bir yere kaçırdıkları varsayılıyor. Bunun için adları Templars, yani tapınakçılar, tapınak şövalyeliği oradan geliyor. Sonra ileriki yıllarda, yani atlayarak geçiyorum, öldürüldükleri zaman on dördüncü yüzyılda işte Molloy, onları anlattık bunları. Yani hem kitaplarda var fazla, sizin de sanıyorum Flash T V'de de başkaları da bu konuya değindiler.
Evet. Hı hı.
İşte doların üstündeki işaretlerden tutun da her şeye kadar e, hep özellikle de Türkiye ve İstanbul'la ilgili birçok tarafları vardı. bin dokuz yüz yirminci yüzyılın başında bin dokuz yüz on dört'te
on dördüncü yüzyılda Yakışıklı Filip zamanında tasfiye edilip yer altına inişleri var.
evet yer altına geçtiler, evet.
Sonra bir e, duruş süreci var. Ondan sonra e,
Sonra Illuminati olarak ortaya çıkışları var. Hani biliyorsunuz.
ve mason olarak da çıktıkları.
Tabii bütün mason localarına Rosicrucian, yani gül ve haç. İşte Hitler kitabında çok ayrıntılı anlattık bunu. İstanbul'da Teşvikiye'deydi bunların yerleri. bin dokuz yüz on ikiye kadar Comptoir diye bilinen bir yerleri vardı. Bir de Beyoğlu'nda Fresco Han hala duruyor. Mısırlı apartmanının tam karşısı. Ee, orada da bir yerleri var. Ee, evet.
Şurayı kaçırmayalım. E, Tapınak şovalyeleri on dördüncü yüzyılda yer altına girdikten ve gizli faaliyete başladıktan sonra yirminci yüzyılda karşımıza çıkan fotoğraf, e, bunları mason kimliğiyle mi bir örgüt olarak, yoksa mason organizasyonunun içerisinde e, İkinci bir örgüt olarak yer almış Tapınak Şovalyeleri olarak mı, yoksa Tapınak Şovalyeleri de ayrı bir kurumsal kimlikte mi?
Evet. Evet. Hayır, ana örgüt, ana ayrı kendi başlarına zaten masonluk on sekizinci yüzyılda İngiltere'de kabul edilip gelmesi. Ama günümüzün masonlarına bakarsanız onların iddiası diyorlar ki bizim geçmişimiz tapınak şövalyelerinden de eskiye gider. Nereye gider? İlk mason Hazreti İsa'dır diyorlar. Dolayısıyla bizim geçmişimizi biz diyor masonlar, ben demiyorum yani aman yanlış olmasın. <laughs> e, kendi geçmişlerini İsa'dan başlatıyorlar. Diyorlar ki işte ilk e, mason İsa'ydı. Ve onun ilk kendini deklare etmiş mason yani. Ama Süleyman'ın tapınağını yapan Hiram Usta bizim ilk büyük işte şeyimizdir, ustamızdır, üstadımızdır. Malum Hiram'ın dul annesi, kesesi, dul kesesi. Türkiye'de bunlar çok konuşuldu. Ha şimdi biz günümüze daha çok gelirsek bu tapınak şövalyelerinin kurduğu birçok tarikat var. Yani Knight Templars'dan gelen. Bir de şarlatanlar var. Yani şarlatan takımının kurduğu e, sahte şövalyelerin veya şarlatanların kurdukları e, kuruluşlar var. Tarikatlar var. Yani e, biz de mesela
Yani kendilerine tapınak şövalyesiyiz diyen ama aslıyla ilgisi olmayan, çünkü bunun aslı anladığım kadarıyla yine sizin kitabınızı kaynak göstererek söyleyeceğim.
diyerek diyerek diyen hiçbir ilgisi olmayan aslında evet evet evet
Çünkü başka bir kaynak bilmiyorum. Ee, Papa tarafından kutsanarak, yani bir izin belgesi, bir ruhsat.
kutsanmış olan, evet tabii. Şimdi ben o izin belgesini getirdim zaten. Size okuyayım onu. Ee, birçok yerlerden çok uzun yani e, sıkılabilir herkes. Bunu bu kadar
Dolayısıyla kilise yasalarına bağlı bir tarikat.
Tabii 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 Malta Şövalyeleri dediğimiz, bugün Malta Şövalyeleri, Saint Jean ya Saint John Şövalyeleri dediğimiz Vatikan'ın elinin altındaki en güçlü teşkilattır. Kendi başına bir devlettir. Statüsü vardır. Büyük üstadı kardinaller seviyesindedir. Kardinal seviyesindedir. Papa ile birebir muhatap olabilir. Ve enteresandır. Kendi devlet statüsünde olduğu için toprağı belli olmayan Malta adası büyük ölçüde. Malta adasında da iki tane büyük kale bunların yeridir. Bizim Osmanlı'nın giremediği yerler yani. Alamadığı son iki kale işte bunlarındır. Bu şövalyelerin diplomatik immunity, e, diplomatik bağışıklığı olduğu için e, doğrudan doğruya sadece ve sadece Papa'ya sorumludurlar.
Dünyada yaklaşık on bin kadar üyesi var. on bin üyesi var ama bunların içinde şövalye, şövalye olan, gerçek aileden gelen, geçmişten şövalye olan sayısı yüz kırk üç.
Tapınak şovalyelerinin.
Bu yüz kırk üç büyük şövalye grubu bu on bin kişiyi yönlendirir. Ee, çok koyu Katoliktir, Türk düşmanıdır. Fakat ilginçtir, e, yakın zamanlarda e, fahri olarak, fahri olarak e, bazı üyelikler de veriyorlar bunlar. Yani adam Yahudi de olabilir, ona da veriyor. Müslüman olabilir, ona da veriyor. Bizim e, Turgut Özal Başbakanımıza da böyle bir fahri üyelik vermişler idi geçmişte. Şimdi tören de yapıldı, evet, ve tören törenle giydirdiler.
Ve böyle bir tören de yapılmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Televizyonlarda yayınlanmıştı çünkü.
Şimdi mesela günümüzden bir örnek vereyim size. Ee, acaba gözükecek mi bilmiyorum.
Siz bana verirseniz,
Buyurun şuradan bu şahsı,
tabii bu fotoğraftan alınmış bir fotokopi.
evet maalesef evet bizde o duruyor ama e, bir tören sırasında çekilmiştir.
Bunun aslı zannediyorum.
Burada dikkat edilmesi gereken husus boynundaki gamalı haç.
Önce bu şahsın da kim olduğunu...
Bu şahıs Edmund Stoiber, yani e, günümüzde Gerhard Schröder'in yerine Almanya'nın başına geçecek olan C D U C S U partisinin adayıdır. E, büyük bir ihtimalle bu şahıs e, gelecek dönemde seçimlerden yapılıyor. Şimdi Almanya'da seçimler olacak.
Hı hı.
E, kendisi Almanya şansölyesi olacak. Türkiye ile ilgili görüşleri bunun enteresan. Diyor ki biz Türkiye'nin e, Alman şey özür dilerim e, Avrupa Birliği içinde yer almasını istemiyoruz diyor.
Avrupa Birliği.
Avrupa Birliği'nin sınırları Irak, Suriye ve İran'a kadar uzanamaz diyor. Türkiye ayrıca diyor Müslüman bir ülkedir. Biz Hristiyanız ve bunu kabul edemeyiz diyor. Laik bir devlet olarak Türkiye'nin e, Avrupa Birliği ile yakın ilişkiler içinde olmasını isteriz. Bundan ötesini istemeyiz diyor. Ama orada inşallah görülmüştür. Boynuna, evet, evet, boynundaki, evet, boynundaki işte Malta Şövalyelik haçıdır bu.
Onu ben tekrar göstereyim çünkü o haçla ilgili söyleyeceğiniz, yani Malta Haçı diye bizim bildiğimiz.
Malta haçı diye bilinen Malta haçının bir özelliği var. Bakın burada ben size başka bir fotoğraf getirdim. Burada <clears throat> Malta şövalyelerinin Avustralya'da, Avustralya'ya yaptıkları bir ziyaret sırasında çekilmiş fotoğraflar. Biraz kötü bir fotoğraf. Burada tam gözükmüyor ama ben işaretleri, evet maalesef e, fotoğrafın kendisini de getirsek o da gözükmüyor yani.
Tabii bir de fotoğraftan fotokopi o.
Pek çıkmıyor. Ancak büyütmek lazım.
Yani iyi bir fotoğraf değil. Evet.
Evet. Şimdi burada Ermeni Patriğini ziyaret sırasında Avustralya, Sydney e, beş Eylül doksan yedi.
Siz bana uzatırsanız onu,
Burada rica edeyim Yılmaz Bey, şu evet şu e, Malta haçlarını iyice bir gösterebilsin diye siyah beyaz getirdim.
yakın bir tarih.
Gel, işte Malta Şövalye haçı bu. Şimdi bu haçta dikkat edilirse Her dört tane, dört kolu var bunun. Fakat dört kolunun ikişer tane ucu var. Yani sekiz uçlu bir haç bu. O sekiz uç sekiz Avrupa devletini sembolize eder. Yani Malta şövalyeleri bir devletle, bir devletin değil sekiz devletin, İtalya, Fransa, İngiltere, Almanya e, gibi, İspanya gibi devletlerden gelen şövalyelerle birlikte kurulduğu için sekiz uçlu bir haçtır bu gerçekte gözüken. Şimdi bu grubun yaptığı işlerin arasında günümüzde mesela etkili olan hususlardan biri, e, biraz sonra şu Papa'nın kabul ettiği, niçin kabul ettiği gruplara gireceğim ama Malta Şövalyeleri Papalığın onayıyla çalışan bir teşkilat.
Kilise yasalarına bağlı olan,
Kilis, kilise ve e, kendi yasalarına.
evet.
Yani böyle bir ayrıcalığı var. Kiliseye bağlı ama kendi yasaları. Ama mesela Malta Şövalyesi içinde kurulmuş, onların izniyle kurulmuş olan başka teşkilatlar da var ki onlardan söz edeceğim. Mesela bir Konstantin, İmparator Konstantin adına kurulmuş olan teşkilat var. Orada e, kitapta uzun uzadıya anlattık. Bunların arasında mesela eski İtalya Cumhurbaşkanı Francesco Cossiga da var.
Cossiga var.
C I A başkanları da var. Generaller var, kardinaller var.
Konstantin tarikatına mensup.
Mensup olanlar bunlar. Konstantin tarikatına mensuplar bunlar. Bu günümüzde çok etkili. Bakın bir de şunu getirdim size. Bu da, siz gösterin isterseniz bunu.
Onu siz yine bana verin.
Evet. Bu da im, e, askeri imparatorluk Ortodoks hanedanı, Konstantin'in Ortodoks hanedanı Saint George Bizans tarikatı, doğrudan doğruya o tarikatın bu elinizde tuttuğunuz e, belge, e, bu tarikatın e, faaliyet raporundan bir bölüm görüyorsunuz. Bir de arka sayfası var. Orada da verdiği kimlere hangi e, nişanlar, ödüller verilecek ve tıp alanında özellikle ne yapılacak? Şimdi bu Saint John şövalyeleri ilginç bir şekilde Malta şövalyeleri günümüzde kan bankalarını yönetiyorlar ve ambulans işlerini Avrupa'da, Almanya'da ambulans, hastane ve kan bankası,
Kitabınızda Kızılay'la da bu yolla ilişki halinde olduğunu söylüyorsunuz.
Kızılay ve özel hastanelerle. Şimdi burada ilginç bir olay var. Ee, bir özel hastanemizin amblemi de aynı. Bunu da buyurun Size şey yapayım. Bu özel hastanemizin amblemi de gördüğünüz gibi
Özel üniversite hastanesi desek daha doğru olur herhalde.
özel üniversite hastanesi. Yok, adını da söyleyelim. Bu baş, Başkent Üniversitesi'nin hastanesinin.
Başkent Üniversitesi'nin internet sitesinden alınmış bir çıktıdır. Şurada parlak olarak gözüken kısımda bir e, Atatürk maskı var.
Evet.
O sebeple e, orası parlaktır ama burada görüntü çok e, net anlaşılıyor.
Evet. Evet. O oluyor.
Renkli değil ama
İnşallah anlaşılır. E, bu da odur. Yani şu bizim başbakanımızın e, yatıp da hastaneye yatıp da kendisine komplo kurulduğunu söyledi.
evet, tıbbi darbe girişiminde bulun.
Evet. Bu da Trabzon kralı. Pontus kralı. Onun soy kütüğü bu da. O da gözükebilirse çok güzel olacak. Evet. Bu da e, Saint Eugene Trabzon tarikatı. Bu tarikatın başı olan kişi de e, o da bir paleolog. Şu an bin dokuz yüz kırk dört doğumlu ve şu anda da
Yani Henry Paleolog'un e, ailesinden gelme
akrabalarından, evet, bir kol. İçeride resimleri de var, fotoğrafları da var içeride. E, dünyanın çeşitli yerlerinde işte kendisinin kabul ettirilmesi, çeşitli gazetelerde yer alan küpürler de var. Ve e, bu şahıs da kendisinin Pontus kralı olduğunu söylüyor. Tıpkı öteki de Bizans kralı. Bizans imparatoru daha doğrusu. Kral da değil de imparator.
imparator.
Şimdi o kitabın arkasını bir daha gösterirsek orada benim söylemek istediğim başka bir husus var. Tekrar gözükürse orada.
Yani Bizans İmparatoru Henry Paleolog'un taç giyme töreni Rusya'da.
Evet. Rusya'da yapılan tören, Saint Petersburg ve e, Kremlin'de yapılan törenlerdi bunlar. En solda duran kişi, en solda duran kişi kolunda hani e, haç işareti, şey, o demin söylediğimiz Malta haçı var. O Rusya'daki temsilci. Öbür uçta duran kişi ise o, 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 evet, yani şövalyelerin Rusya'daki temsilcisi.
Rusya'daki temsilci derken bunu kastediyorsunuz herhalde.
Çünkü e, bir Napolyon'dan sonra şövalyeleri Rus Çarlığı koruma altına almıştı. Knight Templars, Malta şövalyeleri onlar tarafından korunmuştu. Ama biraz devam edin, orada mühim bir olay var.
Devam edecek misiniz? Tabii.
En solda yer alan kişi ise şövalyelerin başı olan Şövalye Modon. Bu tarafta o, bu defa bu, bu uçtaki şahıs.
Şimdi monitörde bakıyorum, benim tersime geliyor.
Evet. Evet. Tamam.
Şövalye Modon bu.
Bu, evet. Şimdi orada beyaz elbiseli olan kişi Henry Paleolog, onun yanındaki hanım İmparatoriçe Beatrice, orada beyaz elbiseli bir hanım daha var.
Beyaz elbiseli bir
O kadın ise Duma'nın temsilcisi olan e, Galina. Galina Strovoitova bu kadının ismi. Bu kadın aynı zamanda Apo'yu saklayan kadındı Rusya'da ve öldürüldü.
gazetelere de haber olarak konu olmuştu, ben hatırlıyorum.
Evet, bu kadın öldürüldü. E, Duma'nın temsilcisi e, Apo'yu Özellikle Rusya'da saklayan ve Rusya'da kalması için uğraşan bir kadın idi. E, milletvekiliydi. Çok cerbezeli, çok konuşkan, çok e, atak bir kadındı. E, ama alnının ortasına iki tane mermi koydular. Kim bu? Tabii kimin öldürdüğü de belli değil tabii.
Yani bir suikaste kurban gitti.
Bir suikaste evinin kapısının önünde öldürüldü. Şöyle bir toparlarsak, Tapınak Şovalyeleri diye bildiğimiz grup e, gerçekte dünya siyasetine yön veren kuruluşlardan bir tanesi, belki de en önemlilerden biri. Avrupa Birliği içinde olsun, dünya siyasetinde olsun, Birleşmiş Milletler'de olsun çok etkili bir grup.
Bunun da Vatikan tarafından kontrol edildiğini düşünmek lazım.
Vatikan kontrol de edilmiyor. Doğrudan doğruya Vatikan'a bağlı.
Yönlendiriliyor.
Yani Vatikan'ın Malta şovalyeleri olarak bugün geçen grup, yani Saint John Malta şovalyeleri, Saint John şovalyeleri biliyorsunuz bizim tarihimizde Cem Sultan olayında özellikle Saint John şovalyeleri çok büyük rol oynadı.
Yani tapınak şovalyeleri dendiği zaman şovalyeleri
Ee, yıllar yılı Cem Sultan'ı kullananlar Saint John şovalyeleriydi ve onlar zehirleyerek öldürdüler Cem Sultan'ı da. Yani Cem Sultan gittiği zaman Rodos'ta, bunlar evvela Rodos'taydı. Rodos'tan Osmanlı bunları Malta'ya sürdü.
Malta'ya.
Dolayısıyla Rodos, Malta ve Kudüs Saint John şovalyeleri olarak bugün günümüzde ortadalar.
Şimdi e, Malta Şövalyesi veya Tapınak Şövalyesi, e, bugünkü ismiyle Saint John Şövalyesi, e, bunun olabilmenin şartı görünüşe göre dini inançları itibariyle Katolik olmaktan geçiyor.
Evet. Katolik olması gerekiyor. Evet.
E, mesela bir Türk vatandaşı dini kimliğini muhafaza ederek e, tapınak şövalyesi olabilir mi?
Türk vatandaşı Katolikse olur. Ama Türkiye Müslüman kimliğiyle olamaz.
Yani Müslüman kimliğiyle olabilir mi?
Yani Müslüman kimliğiyle veya laik kimliğiyle de olamaz. Yani ben ateistim, ben laikim dese de olamaz. Katolik inancına yüzde yüz bağlı olacak. Çünkü Malta şövalyelerinin kimliklerini, kendi şahsın Malta şövalyesi olduğunu onaylayan makam doğrudan doğruya Papa. Pontifikal, yani e, papalık makamı. O onay oradan geliyor. Yoksa herkes Malta şövalyesi olamaz yani.
Şimdi biraz önce Turgut Özal örneğini verdiniz.
Fahri olarak bir üyelik verilir. Mesela demin dedim ki yüz kırk üç büyük şövalye ailesi var. on bin üye var ama yüz kırk üç şövalye ailesi var. Bunlar Malta'nın gerçek büyük şövalyeleri. Şövalye ailesi derken yani bütün bir aile geçmişi dört yüz beş yüz senelik şövalyeler bunlar. Yani aileleri kimisi bin senelik aile. Dolayısıyla bütün o ailenin dallarını ve Diğerlerini de kapsıyor. Ama bir de mesela neler var? Doktor, mühendis, siyasetçi, siyaset adamı, e, asker, paşalar, general vesaire gibi kişiler var. Bunların Malta şövalyeliği ise geçici süre içindir. Yani iki yıl süreyle şövalye e, te, tarikatına alınırlar. Eğer Vatikan onun çalışmasından memnun değilse veya başka bir gerekçeyle veya şahsın ortaya koyduğu e, ahlak anlayışı onlarınkine uymuyorsa, mesela diyelim ki Müslümanca davranıyorsa ve tarikatın siyasetine ters düşüyorsa, tek taraflı olarak, tek taraflı olarak hemen elindeki belge iptal edilir. Şahsın kendisi de belgesinin iptal edildiğini dahi anlayamaz. Tek taraflı olarak Vatikan der ki bu şahıs bundan sonra yoktur, bitmiştir. O şahıs artık e, şövalyelik e, tarikatının içinde yer almaz. Şimdi bunlar kim bu adamlar? Her ülkede en üst düzeyde olan Katoliklerdir. Her ülkede. Ama dinine bağlı olması kaydıyla, yani mesela Arjantin'dedir de adam Arjantinli bir şövalyedir. Tarikata üye yapılmıştır. Kendisi şövalye değil ama dikkat. Fah, yani ley, ley, laik üyeler bunlar. Anlatabildim mi? Yani aileden asalet sahibi olmayan mimar, mühendis, doktor, avukat vesaire mesleklerinde öne çıkmış olan kişiler, bir de aileleri itibariyle de e, işçi ailesinden gelmeyen kişiler. Yani ne bileyim büyük babası da işte çiftlik sahibiymiş. Ama asaletleri yok. Burjuva bunlar. Asaletleri yok. O asiller kulübü diyelim buna. Bunu bir kulüp diye görürsek geçici süreler için alınırlar. Ve bu geçici süreler içinde de e, kendilerinden istenilen rolleri oynarlar. Olay bu.
Yani bir tür e, masonik örgütlenmeye...
Masonlar da bunu örnek almıştır zaten. Yani masonların dahi
Peki bir kişi hem e, şövalye hem mason olabilir mi?
bir kişi hem şövalye hem mason hem roz, gül ve haç hem de hatta Supreme Council diye bilinen olayın içinde de yer alır ki bu en üstteki teşkilat Supreme Council, yani o mason beyin size telefon edip de Royal Arch diye anlattığı olay diye bir şey etkili değil, öyle mühim bir olay değil. Ama Supreme Council var. Amerika'nın en ünlü teşkilatı o. Masonların en üst teşkilatı. Şimdi mesela bir laf açıldı söylüyorum. Ee, bin dokuz yüz doksan dokuz senesinde Amerika'nın bir eyaleti var. Wyoming eyaleti. Pek göze çarpan bir yer değildir. Onun kuzeyinde Jackson Hole diye bir yer var. Bu bir bölgenin ismi. Oradaki bir çiftlikte e, kırk kişi bir araya geldiler. yedi on Eylül doksan dokuz. Bunların arasında Margaret Thatcher da var. İngiliz ve Amerikan bunlar. altı İngiliz, otuz dört Amerikalı. altı İngiliz'den biri kadındı. otuz dört Amerikalı'dan da beşi kadındı. Ee, Clinton yönetiminden sonra Bush yönetimi iş başına gelecek ve baba Bush da bu toplantıda davetliydi. Thatcher da oradaydı. Brzezinski oradaydı. Kissinger oradaydı.
Ben de onu diyecektim. Burada bu fotoğrafta Kissinger'ın da yer alması lazım diye.
Tabii onların hepsi Yahudi, çoğu Yahudi olmak üzere. Colin Powell da oradaydı. İlginçtir. Ee, bu kırk kişi bir araya gelerek bugünkü stratejiyi tespit ettiler. Çok enteresandır. Ortada da ne ikiz kuleler vardı, ne başka bir olay vardı. Ama hedefe e, özellikle Irak, Afganistan ve e, Orta Doğu konulmuş idi bu toplantıda. yedi on Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz Wyoming'de Jackson Hole diye bilinen bölgedeki Taggart Gölü civarındaki bir çiftlikte üç gün süreyle bu kırk kişi çok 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 sıkı güvenlik koruması altında bir araya gelerek üç gün süreyle Rusya'nın durumu başta olmak üzere Rusya, Afganistan, Irak ve e, Orta Doğu konusunda bir proje hazırladılar.
bin dokuz yüz doksan dokuzda.
İşte bunlar da mesela o Supreme Council tarafından orada yer alandı. Bunların arasında da iki tane Malta Şövalyesi de vardı. Bu kırk kişinin arasında.
Bu bahsetmiş olduğunuz yapı Bilderberg'i çağrıştıran bir...
Onlar daha hafif kalır, Bilderberg falan.
Evet.